Sual. Bir arkadaş, ben, sapık da olsa, Allah diyen herkesi severim. Çünkü 1950'lerden önce yaşamış meşhur bir şair, el öpmeye uzanan ahmakları tepmeli, Allah diyen müminin ayağından öpmeli. Diyor. Onun için Allah diyen kim olursa olsun herkesi seviyorum. Diyor. Her Allah diyen sevilir mi? Cevap. Allah diyen herkesi sevmek çok yanlıştır dinimizde ölçü, Allah dostları sevilir, Allah düşmanları sevilmez, o yıllarda açıktan Allah veya Allah-u Ekber demek tehlikeliydi. Bu bakımdan, Allah diyenler dini istismar etmiyor, sırf Allah'a inandığı için söylüyordu. O zaman, Allah diyen makbuldü. O günleri hatırlıyorum. Köyde imam, Allah-u Ekber diye ezan okurken, hemen gözetleyici talebe koşup gelir, jandarmalar geliyor dediği zaman imam korkusundan normal ezanı bırakıp Tanrı uludur demeye başlardı. Biz mescitte Kur'an okurken sırayla nöbet tutardık. Jandarmaların geldiğini nöbetçi bize haber verirdi. Hemen musafları saklardık. Çünkü Kur'an-ı Kerim okumak yasaktı. O devrin siyasilerinden biri inanmadığı için hiç Allah sözünü ağzına almazdı. Demokrasiye geçirdikten sonra, birkaç Müslüman gazeteci, kendisine gidiyor. Sizin hiç Allah dediğinizi işitmedik. Niçin Allah demiyorsunuz? Biz Müslüman olarak merak ediyoruz. Demişler. O da, istediniz söylüyorum, Allah belanızı versin. Demiş. Allah kelimesini Müslümanlara beddua ederek söyledi. Allah sözünü samimi olarak kullanmayan böyle kimseler nasıl sevilir? Günümüzde dinden imandan habersiz, hatta Allah'ın dinine düşman bazı politikacılar da oy kaygısıyla hep Allah diyorlar. Mesela Allah'ın izniyle sosyal etkinlikleri geliştireceğiz, içki yasaklarını kaldıracağız. İnşallah gece geç saatlerde de, her yerde, isteyen herkes içki bulabilecek ve 18 yaşın altındakiler de içki içebilecek, diyorlar. Konuşmalarında hep Allah diyorlar diye, bunlar sevilir mi hiç? Namaz kılmayan, oruç tutmayan ve hatta inanmayan böyle kimselerin Allah demesi samimiyetten uzaktır. Din istismarıdır, bir aldatmacadır. Bir de samimi olarak Allah diyenler bidat ehli ise onların da peşlerinden gidilmez. Sonuç olarak sadece Allah demek yetmiyor. Hem samimi olmak hem de doğru iman sahibi olmak gerekiyor. 19 Ocak 2015 Türkiye gazetesi bizim sayfa Mehmet Ali Demirbaş